Selamünaleyküm beyler. Ee, bugün After Effects'te şey göstereceğim. Position shake. Ben böyle bir şeyler yaptım buraya, geçişler falan bir şeyler. Şöyle izletmeye çalışayım size. Böyle bu kadar basit bir şeyler yaptım işte. Şimdi ben geçişe null attığım için shake'i null'a yapacağım. Siz null atmadıysanız sahneye yaparsanız, çünkü sahneye yap, null, null'a bağladıktan sonra sahneye yaparsanız position'lar sıfır oluyor. Ama null'da bir şey olmuyor gördüğünüz gibi. O yüzden ben null'dan yapacağım. Siz sahneden yapabilirsiniz ya da siz de null'dan yapın, fark etmez. Şimdi en başa bir tane normal bir keyframe ekliyoruz. Sonra iki üç tık sağa gidiyoruz böyle. Şimdi önce shake'in ilk başta nereye gitmesini seçmeniz lazım. Mesela ben sağ alta gitmesini istediğim için sekiz yüzde bunu dokuz yüz yaptım. Örnek veriyorum. Bunu da böyle aşağı indirdim. Ekrandan görürsünüz zaten. Böyle çapraz bir şey yaptım. Sonra böyle kaçtık bilmiyorum. Göz kararı yapıyorum zaten. Ee, sağa gidiyoruz tekrardan. Siz de göz kararı yapabilirsiniz. Şöyle hafiften azaltıyoruz. Bak mesela birincisi daha uzun, ikincisi daha kısa. Şu ortadan mesafesi. Sonra biraz daha ilerletiyoruz böyle gittikçe genişleyecek şekilde. Sonra bunu da aynı şekilde aşağıya çekiyoruz şöyle. Bu daha da yakın oldu. Sonra bir tane daha götürüp sekiz yüze beş yüz kırk. Ben bu arada kompozisyon ayarlarım bin altı yüz bin seksen diye burası sekiz yüze beş yüz kırk. Sizinki bin dokuz yüz yirmi bin seksen ise burası dokuz yüz altmışa beş yüz kırk oluyor sanırım. Öyle bir şey olması lazım. İşte zaten sayının önemi yok. Sürüklediğiniz için. Bu kısım böyle. Şunları biraz daha sanki açabiliriz. Tamam, sonra hepsini şuna bir kez tıklayıp hepsini seçiyoruz ve F dokuz yapıyoruz. Ya da sağ tıklarsınız böyle. Keyframe Assistant'tan Easy Ease F dokuz zaten. Tamam. Sonra bir de buna rotate eklememiz lazım. Ama rotate'i null'a attığım için sahneye atacağım şimdi. Şimdi şuna position diyelim. Buna da rotate, tamam. Aynı mantık olacak. Sıkıntı yok. Null'a yapabilirsiniz ama ben null'a geçiş yaptığım için bozulur geçiş. O yüzden sahne yapıyorum şöyle. Mesafeleri görmek için üstten de position açtım. Şimdi en başa şu iki keyframe arasına gelip mesela şunu beş yapıyoruz. Sayılar önemli değil ama otuzda yapmayın, yani bok gibi olur. Çok yüksekte olmasın. Ee, beşten eksi dörde gelsin mesela. Sonra üçe gelsin. Sonra bire gelsin. Şey eksi bire pardon. Sonra da sıfıra gelsin. Mesela şöyle taşıralım biraz. Sonra F dokuz diyelim.
Bakın. Böyle bir şey oldu shake mesela. Çok akıcı. Sonra mesela rotate devamına da bir tane daha yapalım. Tekrar null'a yapmam lazım çünkü sahne sıfır oluyor null'a bağladığım için. Keyframe ekledim. Aynı mantık. iki üç tık sağa gittim. Bu sefer mesela sol üste gitsin diyorum. Şöyle yedi yüz yapalım şunu. İlk başı sabit olsun. beş yüz kırktan dört yüz kırka. Hepsinden yüz eksilttim işte. Ee, sonra böyle göz kararı yine ilerleyelim. Bu kadar yeterli. Bunu sekiz yüz elli yapalım. Bunu da beş yüz kırka elli ekle beş yüz doksan. Aynen böyle bir şey. Tekrardan ilerleyip göz kararı şöyle yapalım. Yakın olsun bir tık. Tamam. Sonra en sona gidelim şöyle. Taşabilir sahneden. Önemli değil o kadarı. Şöyle. Tamam. Tekrar rotate'i buna yapabilirim. Çünkü null'a rotate atmamışım. Şimdi position açıkken shift'e basılı tutup R'ye basarsanız iki de açılır, bunu da söyleyeyim. Belki bilmeyen vardır. Tekrardan mesela ona beş diye başladık. Bunda eksi beş diye başlayabiliriz. Bir tam tersi olsun gibisinden. Eksi beşten dörde, dörtten eksi üçe, eksi üçten bire, birden sıfıra. Böyle çok akıcı bir şeyler oluyor yani. Shake böyle akıcı oluyor. Tamam. Şimdi buraya bir tane daha yapalım. Shake buraya da sadece X yapalım mesela. Keyframe ekliyoruz en başa. üç frame sağa gidip mesela sekiz yüzü dokuz yüz yapıyoruz. Sonra az daha ilerleyip sekiz yüzü yedi yüz elli yapalım. Sonra biraz daha ilerleyelim. sekiz yüz yirmi beş yapalım. Sonra en sona gelip sekiz yüz yapalım. Okey. X'e genelde rotate atılmıyor. X ve Y yani çapraz yapılırsa rotate atılıyor ama bir deneyelim, bence hoş durur gibi. Şurada position'ı açalım. Ee, dörtten başlayayım, çok fazla olmasın. Sonra buradan eksi üç, iki, bir ve ay iki, eksi bir pardon. Tamam oldu. Sonra sıfır. Tekrar F dokuz, bir kere tıklayıp tüm keyframe'leri seçiyorsunuz. F dokuz şuradan yapılıyordu. Yine göstereyim buradan. Bunu yapsanız da aynı şey oluyor. Bu da mesela böyle bir şey oldu. Bence çok güzel yani. Böyle çok hafif ama güzel duruyor. Burada ne var mesela? Rotate. Okey. Buraya da bir şey yapalım. Bunun şeyi null'u aşağıda ama buna X yapabilirsiniz ya da Y yapabilirsiniz. Çaprazda biraz sıkıntı çıkabilir. Yani ayarlayamayabilirsiniz.
Bundan tamam bir deneyelim hatta, dur. Sizde de belki aynısı olur. Yani tek farkı şu nokta ortada olmayacak. Burada olacak. Bunu çekiyorsunuz böyle aşağıya. Çaprazı yine. Bu sefer sol çaprazı yapalım hadi. Az da aşağı indirelim. Tamam. Şöyle ilerleyelim. Aşağı şuradan ayarlıyorum bu arada. Görmezseniz az daha indirelim. Keyframe aralığı az oldu ya. Şu, şunu az bir şey. Okey, normalı kaç? Normalı. Normali kaçtı lan acaba? beş yüz kırk değil bu. Ha, en başta zaten. Normali var, bunu kopyalayalım. En sona. Şunu aç. Şunu aç biraz. Okey. Ee, buna da bir rotate atalım şöyle. Au. Olmadı. Niye? Çünkü ikisinde de rotate var sahnelerin. O zaman bir tane daha null açalım şöyle. Bunu böyle kırpalım. Silelim şunları. Null'u null'a bağlayacağız. Çünkü sahne bir tane null'a bağlı. Ee, buna gelip P'ye basalım. Buna gelip R'ye basalım. Keyframe ekleyelim. beş diyelim. Eksi altı diyelim. Gittikçe çoğalsın, bir de öyle deneyelim. Farklı şeyler deneyin. Daha güzel bir şeyler ortaya çıkabilir. altıdan üçe geldi mesela. Sıradan olmasın her zaman, onu anlatmaya çalışıyorum. Mesela sonu sıfır olmadı, eksi bir oldu. Bu da bir değişikliktir. Oy, çok hoş durdu lan. Harbiden hoş durdu. Çok belli etmiyor ama hissettiriyor kendini yine de, güzel durdu. Şimdi burada bir rotate var. Rotate'e genelde X Y katılır. Yani Y de atabilirsiniz, bilmiyorum. Deneyin. Bir şey demeyeyim ben yine de. Ama ben buraya... Aa, bunun şeyi de aşağıda. Tamam, ben buraya X yapacağım. Şöyle sağa geçelim biraz. Göz kararı tekrardan. Hop. Tamam, şimdi en baştakini kopyalayalım. Normal halini yani. Şöyle. F dokuz yapıyoruz tekrardan. Şöyle de olur. Göstereyim yine de. Ne yaptım lan? Geri al. Çaktırmayın, bir şeye dokunduk orada. Şimdi buna position ekledik. Buna rotate eklemeye gerek var mı? Güzel durdu mesela. Bu shake de güzel durdu. Tamam, buraya da son bir ekleyelim shake. Buraya da sağ üstte olsun. Çok fazla açmayalım arayı. Şöyle. Sağ üstte doğru olsun bu da. Şöyle. Şöyle. Çok oldu. Okey, böyle iyi.
Şimdi şunu da yukarı çekelim. En sona da normalini kopyalayıp yapıştıralım. Onu tıklayıp bir kere buna tüm keyframe'leri seçip F dokuz yapıyoruz. Şunu biraz açmam lazım. Okey, böyle iyi. Buraya rotate de koyalım. Dur. Position. Shift R. Tamam. Ee, ondan bir on deneyelim. Fazla olursa düzeltiriz. Ondan eksi beşe gelsin mesela bir kere de. Sonra üç. Sonra da yok. Sonra eksi bir. Ne yaptım ben ya? Heh. Tamam, en son sıfır. Ama onu da çekmem lazım sağa doğru. Okey. Taşırmanın bir önemi yok shake'te genelde. Daha soft oluyor hatta taşırırsanız. O da çok hızlı oldu çünkü sahne kısa. Ama hoş durdu bence yine de. Shake'ler böyle yani. Position shake bu kadar. Ee, başka gösterebileceğim bir şey yok. Rotate artı position shake bu kadar oluyor. Yönü dediğim gibi istediğiniz yere yapabilirsiniz. Mesela keyframe ekledim buraya. İkinci mesela sağ alt oldu ya. Üçüncü mesela şöyle bir şey yapabilirsin. Örnek veriyorum. Bunlar şeye kalmış. Nasıl söyleyeyim? Hayal gücüne mi diyeyim? Kendi e, denemenize kalmış şeyler. Mesela böyle de güzel bir şey oldu yani. Gördüğünüz gibi. Anlatacaklarım bu kadar. Anlamadığınız bir şey olursa yorumlara yazın. Ya da Instagram'a açıkla Instagram'ıma açıklama yazarım. Oradan da yazabilirsiniz. Bakarım yazar yazmaz. Ee, iyi günler.